Yer altında tek tüfek, darp ve ihtilal. Sıfır altı plaka, ayağını denk al. İnzivaya çekildik mi? Tabii ki hayır. Yetişecek hangi çocuk yerimi alır? Gerçekten korkum yok, ölüme varım. Gabriel de geldiğinde dünyayı tanır. Arkanızı kollarken önüme bakıp giderim buralardan sizleri yakıp. İlerlerim sessiz ve piyanolarım hisli. Yolculuğun yavaşsa yokuşlarım kavisli. Benim cezam böyle özgürken hapistir. Arkamdan küfür etme, haddimi bildir. Duygularımı arıyorsan internetten indir. Gökyüzü yine kıpkırmızı ve yine arsızım. Silahlar çekildi ve patladı ansızın.